Merhabalar. Bugün sizlerle böyle bir kutu yapacağız. Bastırınca böyle oluyor. Daha sonra tekrar buralardan yıldız görünümüne geçebiliyor. Yani yıldız bir kutu yapıyoruz. Haydi başlayalım. Bunun için kağıdımızdan bir kare elde ediyoruz. Köşemizi tutup buraya getireceğim ve bu kenarla şu kenarı birleştireceğim. Şimdi kağıdımızı şöyle tutuyorum. Bakın şöyle bir çaprazda katlama çizgisi var. Bir de aynı şekilde bu çaprazda bir katlama çizgisi oluşturacağım. Bunun için şu iki ucu birleştiriyorum. Şimdi bu haldeyken dikkat etmemiz gereken şey şu. Şu iki köşeyi tutuyoruz ve bakın şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Daha katlamadım. Şuradaki noktada şu uç noktaları kalacak şekilde katlamamı gerçekleştireceğim. Bakın burası boşluk kaldı. Sıkılaştırdım içeriden. Şöyle bir bakıyorum. Sanırım burası tamam. Şu iki kenar da eşit olmalı. Yani şurada kenar bunun içerisine sıfırlama yerleşmeli. Bakalım. Şöyle. Bakın. Bu bununla aynı boyutta. Bu da buraya sıfırlama tutundu. Evet. Harika. Keskinleştirdim. Ve şeklimiz bu. Şimdi cetvelimizle şuradan şuraya bir çizgi çizelim. Eşit olması açısından. Evet, makasımızla kesiyoruz. Bir videomda daha altıgen yapımını anlatmıştım. Ee, şu an altıgenimizi yaptık. Kağıdımızı açalım. Şimdi bu altıgenden sonra katlamalarımızı şu şekilde devam ettiriyoruz. Öncelikle altıgeni benim masada tuttuğum gibi tutuyoruz ve şu kenarıyla altıgenimizin orta çizgisine birleştiriyoruz.
Açalım. Ve daha sonra şu köşeye gelelim. Geldik. Şimdi bu köşemizi önce orta noktaya, daha sonra şu noktaya bir daha gösteriyorum. Önce şu noktaya, daha sonra şu noktaya gelecek şekilde katlayalım. Ve şuraya katlıyorum. Açtım. Baktığımızda şurada üç tane düz katlama çizgilerimiz oluştu. Aynı şeyi buraya da yapacağız. Dolayısıyla şimdi şu kenarı orta çizgiye katlayalım. Buraya tuttum, kendime çeviriyorum ve sırasıyla önce orta noktaya, daha sonra şu noktaya ve sonra da buraya şu köşemizi katlayalım. Açtık. Gördüğünüz gibi artık burada dört tane birbirine paralel katlama çizgim oluştu. Bir de bu köşemizle başlayalım. Şu noktamıza katlayalım. Yani bir tane daha katlama çizgisi ekledik. Aynı şekilde bunu da şu noktaya katlayalım. Şöyle katlıyorum. Kağıdımda gördüğünüz gibi şöyle çizgilerimiz oluştu. Bir de şu kenarlarımızı da yine ortaya katlayalım. Şöyle orta çizgimize katlıyorum hepsini. Açtım. Hepsini katlayalım. Tüm kenarlarımızı. Bakın şu kenarımızı da hepsini ortaya tekrardan katlıyorum. Altıgenin bütün kenarlarını ortaya katlıyorum. Evet. Bakıyorum. Aynen. Şu an hepsi katlı. Artık yıldızı oluşturma işlemine geçebiliriz. Zaten e, kağıdımıza baktığımızda bakın burada <laughs> yıldızımız gözüktü. Artık katlamaya devam edelim. Altıgenimi şu şekilde tutuyorum. Bakın noktalar böyle denk geldi. Şu şekilde tutuyorum ve bu kenarı ortaya doğru büküyorum. Sonra şu kenarı tuttum. Kalemle gösteriyorum. Şurada bir üçgen var.
Gördüğünüz gibi. O üçgenimizin şu kenarı içeride kalacak şekilde katladım ve şu kenarda şu kenara gelecek şekilde katlama işlemimi devam ettirdiğimde şöyle bir sonuç elde ediyorum. Aynı işlemi hepsi için yapacağız. Çevirdim kağıdımı. Yine bakın bu sefer şu üçgeni baz alıyorum. İçeri katladım. Bu kenarla şu üçgenimin şu kenarı üste gelecek şekilde katladım. Çevirdim. Ve şu üçgenimi baz alacağım. Şu kenarı içe katladım. Bu kenarla bu kenar birleşti ve tamam, çevirdim. Bu sefer bu üçgen. Harika. Çeviriyorum. Aynı mantık yine. Son artık kısmındayız. Şöyle denk getirdim. Bu sefer şurayı şöyle yapacağız. Bunu içeriden bakın şu kısmını açıyorum. Şurada içeride bir parça kaldı. Çıkartıyorum. Aynı mantıkla çevirdim. Bu üçgeni aynı o şekilde düzenliyorum. Ve zaten diğerleri hazırdı. Hemen diğerlerini de toparladık. Şöyle bir görünüm elde ettik. Bundan sonra ortada belli bir alan açacağız. İçerisine malzemelerimizi koymamız için. Bakın şu kısmı gösteriyorum. İçeri doğru katlıyorum. Şu ortaya kadar getirdim. Yeterli. Artık şu ortadan bakın şunlar, bunları tutup ortaya kadar getiriyorum. Nereye ortaya getiriyoruz dersek hepsinde şöyle kısımlarımız var. Bunları tutuyoruz.
Ve ortaya getiriyoruz. Yani şu çizginin ortasına yaklaşık. Öyle. Zaten ortadaki alanımız oluştu. Böyle bir görünüm. Artık buraları kilitleyelim. Bunun için de şurada uçlarımız var. Bu uçlarımızı ortaya doğru katlıyoruz. Şöyle ortaya katlıyoruz ve şunla şunun arasına sıkıştırıyoruz. Bakın aldım. Şöyle yaptım ve şu ikisinin arasına kilitledim. Tam denk gelecek şekilde kilitliyorum. Evet, diğerlerini de yapıyorum. Bakın şurası sivri oluyor. Burası da sivri oluyor. Ve araya kilitliyorum. Bakın en alt kısma değil. Şunu ve şuna denk gelecek şekilde kilitliyorum. Direkt, e, en alta getirirseniz bu sefer açılacaktır. O yüzden ikisinin arasına getiriyorum. Artık bunu yıldıza benzeteceğiz. Burada birazcık bir yandan yıldız şeklini verirken bir yandan içinin bozulmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela ben buraya bastırdım şu tabana ve şu kısımları içeri doğru, şu çizgi doğrultusunda içeri doğru bastırıyorum. Zaten yıldızın bir kısmının oluştuğunu göreceksiniz. Şöyle bir şekil veriyorum. Aynı şekilde burası da. Yani yavaş yavaş yıldızımı oluşturuyorum. Bakın yine aynı şekilde bu çizgi doğrultusunda, şu katlama çizgisi doğrultusunda yıldızımı içeri doğru katlıyorum.
Altını da birazcık düzenleyeceğim. Zaten yıldız şekli gözüküyor. O kısımlardan da şöyle elinizle katlarsanız hafifçe benim gibi daha güzel gözükecektir. Gördüğünüz gibi. Evet. Yıldız kutumuz hazır. <laughs> Bastırınca düz oluyor ve tekrar şuralardan hafif bir destekle onu kutu görünümüne geri getirebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.